Merhabalar arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle konuğum var arkadaşlar, Bilal arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ben Emirhan arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün bayram hepinizin bayram mübarek olsun arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bayramlaşmaya gittik. Ne kadar para topladık? O paraları sizlere sayacağız arkadaşlar sıra sıra.
Evet arkadaşlar, ben de dahilim.
İlk önce Bilal'le başlayalım arkadaşlar, konuğumla.
Bakalım arkadaşlar kaç para toplamışım.
Kaç para toplamış
Şöyle çıkardım.
paralarla? Düştü oraya Bilal'cim.
Pardon arkadaşlar, şöyle. yirmi lira çıktı arkadaşlar.
on lira daha var.
on lira daha çıktı.
otuz, otuz bir, otuz dört lira.
otuz, otuz dört lira arkadaşlar.
Emirhan sen de sıra. Emirhan'ın bayağı bir bozuk parası var. Bilal sen alabilirsin, paranı karışmasın.
Tamamdır.
En çok parayı kim toplamış bakalım. Oo, bunları sayasıya kadar akşam oluyor. Hemen, hemen sen say hemencik olursa.
Hemen bir liralı al, bir, bir liralı alalım.
Ben sayayım arkadaşlar.
Şöyle.
yirmi, kırk, elli beş lirası var arkadaşlar burada.
Evet arkadaşlar, bozukları saymayalım. Değil mi biraz?
Tam elli beş lirası var, bayram harçlığı toplamış. beş lira,
Arkadaşlar benim az olsa bile yine de para paradır.
beş lira, on lira, yirmi lirası arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
İki tane tam arkadaşlar üç çift on lirası var. Bir çift beş lirası var. Bir çift yirmisi var. Yani elli beş lira ediyor. Kaç para var orada?
Burada da on iki, on iki buçuk var.
elli beş. elli beşin on iki ekle.
elli beş, on iki, yedi oluyor. E, altmış iki, altmış iki
Arkadaşlar bu
altmış iki.
buçuk, altmış iki buçuk.
arada arkadaşlar şey
Şunları saymayalım. Biz altmış iki buçuk lira. Şimdi beni hemen paralarını topla onları sen.
yüz liradan fazla var.
Şimdi benimkileri sayacağız. Ben fazla toplayamadım. Büyüğümde bana para vermiyor bu pinti insanlar.
<laughs> Arkadaşlar bu mahallede çok pinti ya. Hiç para vermiyor.
Hemen şunları alır mısın abicim?
Arkadaşlar şimdi bir tane e, şey bayramlaşmaya gittik abilerle.
Alayım abi.
E, gittikten sonra da şey oldu.
Şu paranı çabuk al.
Neydi? Suriyeli midir, Arap, Arap mıdır bilmem.
<laughs>
E, şey para iste, para istemedik.
Terörist midir?
E, terörist sandık ilk
Hemen para.
Aynen terörist sandım.
önce. Emirhan uçtu gitti.
Aynen arkadaşlar ben.
Ben yavaş yavaş a, arkama çaktırmadan böyle e, la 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 gittim.
Yürüdü arkadaşlar.
Ondan sonra bir korktum. Ben de kaçtım hemen. Yani o olayda yani altıma sıçabilirdim arkadaşlar.
Oy.
Şimdi benimkini sayıyor olur, sözünüzü kestim. Arkadaşlar benim iki çift on liram var. yirmi lira yani yapıyor. Bir de bozuklarımı sayayım. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç buçuk lira var arkadaşlar bende.
Arkadaşlar en fazla İbo'dan bile daha fazla.
Emirhan'ım, Emirhan'ım var.
Ben arkadaşlar beni tebrik edin arkadaşlar.
Arkadaşlar ben İbrahim.
Ben Emirhan.
Ben Bilal.
Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
arkadaşlar. Daha fazla video istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Videoyu.
Yine arkadaşlar sizin bayramınızı kutluyorum.
Aynen arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.